Moğolistan yirmi bin Türk erkeği arıyor. Türkiye'yi ziyaret eden Moğolistan heyetinin elinde farklı bir dosya var. altı kadına sadece bir erkeğin düştüğü Moğolistan, Türkiye'den yirmi bin erkek istiyor. Öncelikle daha fazla video için lütfen kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sınırları bir yanda Rusya, diğer yanında Çin'le çevrili. Orta Asya'da denize kıyısı olmayan, geniş ovalardan, çayırlardan oluşan bir ülke Moğolistan. Türkiye'nin iki katı. Nüfusu ise sadece üç milyon. Cengiz Han'ın ülkesi Moğolistan, iki bölgesel süper güç arasında tarım, madencilik, hayvancılık ve turizme dayalı bir ekonomiye sahip. Moğolistan azalan nüfusuna çare arıyor. Moğol erkeklerinin büyük bölümü alkolün pençesine düşmüş durumda. Moğolistan'da erkek nüfus azalıyor. Altı kadına bir erkek düşüyor. Erkek sayısının bu kadar az olması yüzünden başlık parası kadınlar için değil, erkekler için isteniyor. Moğol hükümeti azalan nüfus sorununa çözüm bulmak için Türkiye'den farklı bir talepte bulunuyor. Türkiye'den yirmi bin erkek istiyor. Bir yetkili halkın Türk erkeklerinin çalışkan olduğunu düşündüğünü, Türk erkeklerinin gelmeleri halinde kendi erkeklerinin de kendilerine çeki düzen vereceklerini düşündüklerini belirtiyor. yirmi bin Türk erkeği nasıl seçilecek bilinmiyor ama seçilenleri sıra dışı bir yaşam beklediği çok açık. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.